Selamünaleyküm çiçek seven dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Allah hepinize iyiliği versin arkadaşlar. Benden sorsanız ben de iyiyim. Çok şükür şu güzelliklerle, aglenomalarla <laughs> başlayayım videom arkadaşlar. Bir daha burada da var, çok güzeller. Şöyle bu gigant gibi böyle boyutuna bakar mısınız? Şöyle şöyle bir güzel kırmızı kırmızı Rex begonya sayılıdır bu. 3 tane sadece arkadaşlar, 3 adet. Şu da 2 adet. Yine bir tane küçüğü var. Şunu göstereyim. Yanlarından uçları geliyor arkadaşlar. Şuna bakın. Alan kişi de dolu dolu olacak. Şu iki yavru içinde daha var, köklerin içinde arkadaşlar. Şunu da birisi gözüktüyse yani iki küçük uçlar toprak altına var. O kadar güzel, o kadar güzel arkadaşlar. Boyutu da vardır baya baya, bakın arkadaşlar. Metre olsaydı bir metre <laughs> çekerdim. Baya büyük arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu 700 TL arkadaşlar. 700 TL'ye bu kadar boyut gerçekten muhteşem. Şöyle uzaktan da tutayım. Şöyle arkadaşlar, bu kolibandını biraz önce Mustafa'nın eline diken girmiş. Bununla şey yaptım, temizledim. Şöyle artık kaktüs tutuyor eline, şey yapıyor işte, arkamdan gezerken iş beceriyor, yardımcım işte. Öyle arkadaşlar, bu güzelliği kaçırmayın. 700 TL arkadaşlar. Şurada aglenomaları hem uygunu var hem normali var arkadaşlar. Gerçekten büyük boyutları da çok uygun. Kaçırmayın derim. Şöyle başlayayım fiyatlardan. Şöyle bir beyaz gövdeli de geldi arkadaşlar. Bu beyaz gövdeli. Bundan bende vardı rafimde. Bir arkadaşımıza almıştı. Bundan sonra kaç kişi sormuştu. Gelmişken kaçırmayın arkadaşlar. Her zaman da böyle bulunmuyor. Bunlar sipariş üzerine geldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Baştan fiyat vereyim. Yine de burada önceki çiçeklerim var arkadaşlar. Şurada Cambria orkidesi arkadaşlar. Şöyle uç köklü, böyle köklü köklü arkadaşlar. Bunları da kaçırmayın. Gerçekten bu fiyatta çok güzel arkadaşlar. Gördüğünüz sere paylaştım. Bunlar çiçeklileri 700-800 TL arkadaşlar. Şimdi Gelelim aglenomalara arkadaşlar. Bunları fiyatlarını paylaşmıştım. Hepsini haberiniz var, biliyorsunuz. Yoksa baştan yine söyleyeyim mi? Bilemedim arkadaşlar. Şunlar dua çiçeği 350 TL. Şu çingene şalvarları 100 TL. Şu kratonu 150 TL'ye vereceğim arkadaşlar. Şöyle çok güzel sarı sarı şöyle. Şu da 150 TL. Bunlar da arkadaşlar şöyle buradaki kaç tane, 1 2 şöyle şu uç aynı renkte arkadaşlar. Bunu renginde dün göstermiştim. Şurada çiçek şeyi vardı. Onu da bir göstereyim. Şöyle tomurcuklu. Şöyle rengi arkadaşlar. Şöyle göstereyim bunu. Bunlar arkadaşlar 3 adet şunlar mesela bir bundan bir de bundan alırsanız arkadaşlar şu 150 TL arkadaşlar. Nasıl diyeyim, bu 150 ile bunu da alacak kişi varsa, ikişer alırsa 150 TL'den veririm arkadaşlar şunları. Sadece yanına şu bambuda alınacak. Öyleyse bunu da 150'den vereceğim arkadaşlar. Şu da 150, bu da 150. Şu 100 TL bambu. Sonra şurada beyaz var. Anturium, bu da 150. Şu da 150. Burası <laughs> çoğu 150. Şu da 150. Şu 200 TL arkadaşlar. Beyaz telgraflar var 150 TL'den. Şu 100 TL arkadaşlar. Şimdi şu 250 TL arkadaşlar. Bu da iki köklü. Şurada 500 TL, 450 TL, şu 200 TL yavrusu da var iki tane. Şurada 150 TL şu. Bu da şey neydi? Güzmaniye türü arkadaşlar. Komple böyle yuvarlak haliyle yeni yeni yavruları çıkmış yanlarından arkadaşlar. Bir açsalar böyle beş taraftan çiçek açıyor arkadaşlar. Çok güzel olur. Gelelim bu aglenomalara. Bunlar arkadaşlar şöyle göstereyim. Şöyle 450 TL arkadaşlar. Şöyle göstereyim bunu.
Yok, boyutu büyük, bu 500 TL. Bir yavrulu vardı, bir bakayım da arkadaşlar. Şöyle bu, evet, 450 TL. Şuradan da bir uç geliyor arkadaşlar. Şurada yavrulu var. Şöyle yanında yavrusu var arkadaşlar. Şöyle yaprağı çıkmış. Bu da 500 TL. 500 TL, 450 TL. Bunda yavrusu var yanında. Daha böyle çıkmamış, patlayıp şöyle bir uç gözüküyor sadece, bakın. 500 TL, 450 TL. Şu da var arkadaşlar. O büyük boyuttan var bu iki yapraklı. Şöyle bu 250 TL arkadaşlar. Şöyle. İkinci yaprağı da geliyor. Bu biraz az kök çıktı. Şu uç kök sadece çıktığı için böyle fiyat arkadaşlar. Şunlar arkadaşlar göstereyim. Bunlar da şöyle üçüncü yaprakları geliyor bunu. Şöyle bu da öyle üçüncü yaprağı geliyor. Bunlar hepsi arkadaşlar 200 TL'den bunlar. Uç yapraklılar şöyle 200 TL'den. Şurada şuyla şu iki tane mi? Yok, bir tanesi şöyle bu. Yine iki tane, bir tane daha vardı. Evet, şu galiba. Şu iki tanesi arkadaşlar 150 TL'den veririm. Üç yaprak olacak. Şöyle üçüncü yaprak gelecekler. 200 TL'den arkadaşlar bunlar. Şimdi gelelim bu güzelliğe arkadaşlar. Bunların da şöyle, bunlar hepsi, bunlar küçük, şöyle şunlar 200 TL'den arkadaşlar. Şöyle bakın. Bakın 200 TL'den var. Şimdi biraz boyutu büyük. Şöyle bakayım bir şuralara bakayım. Şöyle şunun gibiler arkadaşlar. Şu iki gövdeli arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? İki gövdeliler. Şöyle bunlar 450 TL'den. Şöyle bir tane daha vardı 350 TL'li. Yok, bu da iki gövdeli. İki gövdeliler arkadaşlar 450 TL'den.
Öyle bir boyutu büyük var. Şöyle boyutu büyük. Yanında yavru var. Bu 500 TL, biraz boyut büyük. İki tane 500 TL'lik var arkadaşlar. Onu da yavrusu var yanında. Şöyle boyutu büyük bunları. Şöyle bakın, yavrulu birlikte. Şöyle bakın, bunlar iki tanesi 500 TL'den. Kalan onlar şöyle, bunları hepsi 450 TL'den. Şunlar 200 250 TL. Hani boyutuna göre. Mesela şu 200 TL arkadaşlar. Şöyle şu 200 TL. Biraz boyutu büyük. Büyümüşsa bu 250 TL. Şöyle. Şimdi şundan var arkadaşlar. Şunu da göstereyim. Şunu buradan. Şu da arkadaşlar. Bu da 500 TL olan arkadaşlar. Bunu da buraya koyayım. Şunu paylaşayım. Bu uç, sadece uç köklü çıktı. Uç köklü olduğu için bu arkadaşlar boyutu bayağı dolu dolu, çok güzel. Şöyle şöyle göstereyim. Bu 700 TL arkadaşlar. Şöyle güzelliğine bakar mısınız? Güzelliğine. Şuna bakın. 700 TL bu. Şuradakini çıkarayım. Şöyle bu 400 TL arkadaşlar. Şöyle. Bu şey kalmış, bu yaprakları aynı bunun gibi olacak arkadaşlar. Bu 400 TL. Şu üç yapraklı arkadaşlar 350 TL. Şöyle. Öyle bunları fiyatlarında paylaştım. Şu en büyük boyu büyük en büyüsü boyutu arkadaşlar. Şöyle bunlar 500 TL'den, hem de yavrusu var yanında. Şunlar 450 TL, 200-250 TL. Öyle arkadaşlar. Yine Salı günü bekleyen arkadaşlar bugün aglenomalar geldi. Ayırdıklarınızı ayırıp ödemelerinizi yaparsanız sevinirim. Ödeme yapmayanlarınkini tekrar satışa koyarım arkadaşlar. Mesela aglenoma soran arkadaşlar çok. Onlara yetmedi. Bazı arkadaşlara bazı türler, aglenoma türleri mesela çok uygun alan arkadaşlar ödemenizi yapın. Ödemenizi yapmasanız satışa koyarım. Bu kadar beklettim. Salı günü yeni türler gelince ekleyeceğim diyen arkadaşlar olduğu için öyle arkadaşlar. O yüzden beklettim arkadaşlar. Artık soğuk geldi. Balkonum çok soğuk olmaya başladı. Birer önce ben buraları kargolayayım da sonra şey yapayım diyorum. İçeriye alayım. Yoksa bu kadar çiçeği taşımak benim için çok zor oluyor arkadaşlar. Ben de anlayın. Şurada da bir aglenoma var. Neredeyse bu güzellik kalıyordu arkadaşlar. Şöyle göstereyim bunu da. Bu 700 TL arkadaşlar. Şöyle bu da boyutu büyük boyutta, şöyle göstereyim. Çok güzel bu da. Bu 700 TL. Şurada iki tane var. 500 TL'lik var arkadaşlar. Şurada şu 400 TL arkadaşlar. Şöyle şurada iki tane şu biraz yaprakları aralıkta kalmış, kıvrı kıvrı kalmış. Bu da bayağı yaprağı var. Toparlanması lazım, düzlenmesi lazım. Belki açılır sonradan. Sadece şey kalmış, aralıkta kalmış. Şöyle bu da 350 TL. Şu da 350 TL arkadaşlar şöyle. Bunlar öyle fiyatta. Rex begonyalar şunlar arkadaşlar. 200 TL'den bunlar. Bir tane böyle dolu dolu biraz hani büyük. Şöyle bakın. Şöyle halde. Bu 250 TL. Şöyle. Sadece 3 adet var arkadaşlar. Bundan da kaçırmayın. Salonda çok güzel bir tür aglenoma arkadaşlar. Boyutta büyük, 700 TL için çok güzel arkadaşlar. Şöyle yine arkadaşlar tek tek hani ayırdıklarımı göstermiyorum. Çünkü göstermiş arkadaşlarımızın ki bunlar yeni eklenenler, sadece şurada bir kine ayırdım Cansuat Hanım'a. Şurada Çiğdem Hanım'a şey yaptım. Neydi ya bu? Cam güzele ayırdım. Sonra ödemesini yapanları birazını yarın çıkaracağım inşallah. Ödeme yapmayanlar da ödemenizi yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Şunu da kime ayırdım? Tulay Hanım'a ayırdım. Bu silveri yeni ayrıldı. Sonra şurada da bir silveri Sevim Hanım'a ayırdım bunu. Şu birkini de Emel Hanım, siz birkin istediniz de ayır dediniz mi demediniz mi, ayırdım. Yine de söylerseniz sevinirim. Bir tane silver istediniz, graton istediniz ve birkinde bir gün önce ayırtmışsınız. Bunu da ayırdım. Şöyle burada kılıçlarımız var arkadaşlar. Öyle arkadaşlar, bugünlük bu kadar. O kadar uzağa gittim ki 2-3 saat yolu var. Bayağı hani şey oldum. Yoruldum. Sabah gittim, üşüdüm. Gelirken <laughs> güneşte kaldım. Bayağı sıcaktı. Başım o kadar ağrıyor ki bir oturup çayımı içemedim. Geldim hemen bunları hazırladım. Hatice ablacığım geç kalmaz videon dedi. Yine de o kadar geç kalmasın derken yine de geç kaldım. Çünkü bunları tek tek hepsini saksıya geçirmek, bunları hazırlayıp bunları böyle yerleştirmek ve iyi ki öbür balkonum var. Öbür balkonu toz toprak ettim. Şimdi buraya tertemiz getirdim. İyi oldu. Artık öbür balkonu yarın <laughs> temizleyeceğim arkadaşlar. O kadar yoruldum. Öyle arkadaşlar. Ben destekleyen arkadaşlarıma çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. Sevgilerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Şöyle güzellikleri yukarıdan çekeyim arkadaşlar. Bu da çok güzel. Çok dayanıklı bir tür hem de. Şöyle bu güzellikleri kaçırmayın derim. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Her bir isteyenin evinde bu güzellikler olsun. Şu güzelliklerle kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.